Merhabalar, bugün sizlere Vankyo Leisure 495W modelini anlatacağım. Kutu açılışını yapıp içeriğine bakacağız, daha sonra da denemeler yapacağız. Bu ürün aslında piyasada çok fazla tercih edilen bir ürün ama bu versiyonun bir farkı var. 2024 yeni versiyon olarak geçiyor ve artık Android bir projeksiyon cihazı. Önceki inceleme videolarına baktım ben de almadan önce. Orada Android kısmını çözmek için genelde Mi Stick falan kullanmışlar. Artık öyle bir ek bir şeye ihtiyacımız yok. Çünkü içinde Android TV ve IPTV için de hazır olduğunu söylüyor arkadaşlar. Üzerindeki bilgilere baktığımızda 5G, Wi-Fi, kablosuz yansıtma, Bluetooth 5.1, elektronik 4 köşe düzeltme, 4K destekli çözünürlük, stereo surround ses sistemi ve projeksiyon perdesi hediyeli olduğunu söylüyor arkadaşlar. Bu özelliklerden kısaca bahsedecek olursak kablosuz yansıtmayı bir önceki modelinde de 2024 olmayan modelinde de genelde çok sorunsuz olduğunu, güzel çalıştığını söylemişler. 4 köşe düzeltme sayesinde direkt karşıya koyamasanız bile görüntüdeki çaprazlığı düzeltebiliyorsunuz. Burada bahsettiği bu. Ama tabii ki ideal olan sizin en uygun yere tam karşısına koymanızdır. 4K destekli çözünürlük kısmında da arkadaşlar bir püf nokta var. Bu cihaz 4K gösteremiyor ama 4K videoları gösterebiliyor. 4K videoları nasıl gösteriyor? 1080p olarak gösterebiliyor. Stereo surround ses sistemi diyor ama bence gerçekten bir sinema deneyimi istiyorsak bunun üzerindeki ses sistemiyle olacağını sanmıyorum. Bu sadece modelle ilgili değil. Sonuçta bu bir projeksiyon ve üzerinde koyabilecekleri ses sistemi sınırlı. Ben bunu kullanımlarda ses sistemiyle desteklemeyi düşünüyorum. Yazın açık havada, karanlıkta, evimin bahçesinde kullanmak için aslında aldım. Umarım memnun kalırım. Şimdi hemen kutu açılışına geçiyorum. Kutuyu açtığımda köşede şu projeksiyon perdesini gördüm. Üzerinde de boyut olarak 100 inç diyor arkadaşlar. Bu cihaz 220 inçe kadar görüntü oluşturabildiğini söylüyor. Tabii en yüksek boyutta kullanmak bence görüntü kalitesinde birazcık kayba sebep oluyor olabilir. 220 inç bu arada gerçekten çok büyük bir boyut. Köşeden köşeye 5,5 metrelik bir boyut yapıyor. Burada ise 100 inçlik bir perde yollamışlar. Yani köşeden köşeye 2,5 metre boyutunda bir perde var arkadaşlar. Evet, burada düz bir beyaz perde çıktı. Şurada köşelerini asmak için de puntolar var. Perdeyi sabitlemek için de şöyle aparatlar koymuşlar. Bunların da olması güzel. Hemen bunu kaldırıyorum çünkü ben evdeki denemelerde bu perdeyi kullanmayacağım. Burada daha önceki videolarda da gördüğüm lens temizlemek için olan çubuklar falan var. Burada kullanıcı için Türkçesi de olan bir kitapçık koymuşlar. Hızlı başlangıç için de yine böyle küçük bir kitapçık var. Mi Smart'ların kumandasına benzeyen bir kumanda var arkadaşlar. Aslında şöyle dokunduğunuzda falan güzel ama çok hafif olduğu için kalite hissi birazcık orta seviyeye daha yakın geldi bana.
Burada da HDMI kablo var. Yani bu olmasa da olurdu artık, evimizde çok fazla HDMI kablo var zaten ama yani tabii bunu da koymadan göndermeleri de hoş olmayabilirdi. Power için yine burada bir kablomuz var. Ve yine analog bağlantı için tercih edebileceğiniz bir kablo var. Cihaz 2024 versiyon olarak geçiyor ama gördüğüm kadarıyla önceki şeylerden fiziki olarak herhangi bir farklılık yok. İncelediğim videolarda da birebir aynı konumdaydı. Cihazın kalite ise bence gerçekten çok güzel. Dışarıdan bağlantı yapmak isterseniz USB'ler var ve ses çıkışı için de kullanabileceğiniz kısım ayrıca kulaklıkta konmuş. Üzerindeki tuşların hissiyatı da gerçekten güzel. Şimdi hemen denemek istiyorum. Burada da bir toz haznesi varmış arkadaşlar. Toz filtresi. Bakın. Burayı gerektiğinde temizleyebilirsiniz. Şu an ilk açılışını yaptım ve hafif bir netleme ayarını yaptıktan sonra gerçekten beklediğimden daha iyi bir görüntü çıktığını söyleyebilirim. Hatta şu an tam karanlıkta bile değiliz. Köşeden köşeye 270 santimlik bir görüntü aldım. Yani 100 inçin üzerinde. Daha büyük ekran için deneme şansım yok şu an. Ama 100 inçte görüntü kalitesinin gayet tatminkar olduğunu söyleyebilirim. Projeksiyonun diğer özelliklerinden bahsetmek gerekirse 10.000'e birlik yüksek bir kontrast oranı var. Ve 100.000 saatlik bir ömrü var. Bu da 50.000 saat boyunca herhangi bir kalite kaybı yaşamadan kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi harici herhangi bir cihaz kullanmadan böyle bir ekranla karşılaştım. Yani Netflix, YouTube, Disney Plus gibi uygulamalar yüklü olarak geldi. Hemen şimdi wireless bağlantısını yapıp uygulamaları deneyeceğim. Ayarlar kısmına gittiğimizde buradaki menüde değiştiğini görüyoruz. Hemen ayarlara giriyorum. Projeksiyon yönünü buradaki menüden değiştirebiliyorsunuz. Yani ters bir şekilde de bağlayabilirsiniz. Ben muhtemelen kullanırken o şekilde bağlamam gerekecek. Bahsettiğim ayar da buydu. Eğer tam karşısına koyamadıysanız buradan ayarlayabilirsiniz. Menüsü gerçekten sade ve kullanımı anlaşılması gerçekten kolay. Kullanımla alakalı herhangi bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Şu anda belki size de yansıyor olabilir. Gürültü olarak biraz gürültülü olduğunu aslında söyleyebiliriz. Ama tabii bu bir şey izlerken çok sorun olmuyor. 50 desibel civarında bir gürültüsü var. Filmin sesi gürültüyü bastırabiliyor. Ama bir tık daha gürültüsüz olmasını isterdim. Bir de kullandıkça köşelerde birazcık netlikle alakalı yetersizlik hissettim. Tabii şu an ben gerçekten büyük bir boyutta kullanıyorum. 100 inç olarak kullanıyorum. Ama bunu tabii ki 220 inç gösterebildiğini iddia eden bir makineyle yapıyorum. 220'yi şu an deneme şansım yok ama şu an bence tam tadında 100 inçte gayet güzel bir görüntü elde edebiliyorum. Bunun üzerine çıktığımda sanki artık görüntüde hoşa gitmeyen detaylar çıkacak gibi hissettiriyor. Hemen burada kanaldaki görüntülerden biriyle de bunu denemek istiyorum. Deneyimlerimizden de bahsedeceğim.
Öncelikle söylemek isterim ki bu otel Ocak 2024 itibariyle Google'dan 4.8, TripAdvisor'dan 5 puan almış. Ben arkadaşlar menü kullanımını çok sevdim. Android gerçekten çok düzgün ve sorunsuz çalışıyor. Şu an belki size de geliyordur. Bir gürültü var ama bunu bir şeyler izlerken çok fazla hissetmiyorsunuz. İzlediğiniz şeyin sesi o gürültüyü bastıracak seviyede. Ama şuradaki barda 70'lere falan geldiğinizde ses birazcık bozulmaya başlıyor.
Bu yapının yapılışı da aşağı yukarı
Hatta size göstermeye çalışayım.
de Çavdar Tatarları tarafından Hisar olarak kullanılıyor. Çavdarhisar ismi de buradan geliyor. Gezginler tarafından keşfediliyor ve 1926'da Alman arkeoloji
Muhtemelen ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Ses 80'lere çıktığında kaliteyle ilgili bir sıkıntı var. Zaten ben bunu gerçek bir sinema deneyimi eğer istiyorsanız ses sistemiyle birleştirmek gerektiğini düşünüyordum arkadaşlar. Kesinlikle kendim de o şekilde kullanacağım. Daha önce alıp geri gönderdiğim başka bir projeksiyon deneyimim olmuştu aslında. O taşınabilir bir projeksiyondu. Görüntülerde çok fazla takılma oluyordu. Hem görüntü kalitesi de çok yetersizdi. Bu projeksiyon ona göre daha uygun fiyata aldım ve görüntü kalitesinin çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca kendi içinde Netflix, Prime gibi uygulamaların hazır gelmesi beni gerçekten cezbetti. Bunu geçen yıl almış olsanız muhtemelen yanına bir de Mi Stick falan almanız gerekecekti. Artık her şey içinde gelen güzel bir cihaz haline gelmiş. Bir diğer merak ettiğim, benim için önemli olan kısım da arkadaşlar ekran yansıtmaydı. Bunu da hemen nereden yaptığınızı göstereyim. Gördüğünüz gibi üstte menüler var. Oradan uygulamaya geçiyorsunuz. Ve benim uygulamalarımda iOS Cast var. Buna girdiğinizde arkadaşlar artık projeksiyonunuz bağlanmaya hazır oluyor. Daha sonra telefonunuza geçip normal bağlantıyı yaptığınız yerden artık cihazınız burada görünüyor. Evet, bakın şu an ekranı buraya aktarmaya başardım. Bu da gerçekten önemli bir özellik ve gayet başarılı görünüyor şu anda. Telif sorunu oluşturabileceğini düşündüğüm için arkadaşlar size göstermiyorum ama Netflix'te birkaç dizi denemesi de yaptım. Gayet keyifli oluyor. Sadece size YouTube'da kendi videolarımı gösterebildim. Onlar da tabii ki profesyonel kamerayla çekilmediği için belki çok tatminkar gelmemiş olabilir. Ama Netflix denemelerinde çok daha iyi bir sonuç elde ettiğimi söyleyebilirim. Tamamen bir fiyat performans ürünü. Tabii ki mükemmel değil ama bu fiyata alınabilecek en iyi ürünlerden birisi. Benim bu konuda söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Eğer sorularınız varsa yorum kısmına yazın. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Görüşürüz.